He abart.
Bence iki telefon
Helal helal.
Yani ölme lan.
vermişlerdir
Vallahi. Ben ne kadar alıyorum mesela?
İki iPhone'a.
Benim neydi lan kanal dızcı?
Eray değil mi abi?
Eray Ozkenar'mış.
Ha şey,
Ulan şu keşke gerçek olsa. Şu 18 bin dolar gerçek olsa ya keşke.
18.3K. Aynen. Neler yapıyor?
Ananı amına koyayım ya.
Peki gösterdiği aralıkta mı?
Bu arada Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen birisi demiş ki ya işte bunlar gelirlerini melirlerini söylemiyor işte YouTube'da böyle bir yasak vesaire falan yokmuş diyorlar. Yok mu? Harbiden. Delikanlı gibi söyleyeceğim lan bu yayın.
Neyi? Tekrar sor.
YouTube'da gelirimizi söylemenin yasak değil değil mi? Yani söyleyebiliyoruz.
Abi yasaksa ben bizim kanalda kapanır o zaman. Ben çok söyledim.
Var mı yasak? Daha fazla değil mi?
Bilgim yok.
Arkadaşlar bunu o zaman kayda alın.
İlk defa açıklıyorum.
İlk defa Bir YouTuber veya bir yayıncı olarak düşünelim bunu.
parayı söyle önce.
Açıklıyorum. Hazır mısınız?
Şey vermedi.
Bakın kanala her gün neredeyse video geliyor. Videonun ortalaması 60'larda var. 10.000 var. 60.000. Ya genel olarak böyle normal video hani izleyebilecek video attıysam 40 üstü oluyor genel olarak. Tamam mı?
Tamam.
Günlük aldığım izlenmeyi söyleyeyim size.
Söyle abi.
Videoya girerken ekrana verme.
Nereden bakıyorduk tam ona günlük aldığımız izleyiciyi?
Abi 48 saati veriyor, 12'ye bölersin.
48 saatte kaç alıyorum ben? Bir bakabilecek misin?
Ben söyleyeyim sen bakayım. Son 48 Saatte
tamam. buldum. Chat. Bak. Burası böyle, tamam mı? Bak görüyorsunuz. Son 38 saatte böyle diyor. Pardon 48 saatte. Bu genel olarak böyle okul açılmadığı zamanda 400'lerde falan oluyor. 450 falan oluyor.
Ortalama günlük 170-180 değil mi?
200 diyebiliriz bence günlüğü.
Günlüğü 200 mü diyelim? Tamam.
Vergisiz halini açıyorum. Hazır mısınız? Hazır mı? Kaç paradır sizce? Kaç para?
Dolar bazında mı TL bazında mı?
TL, Ben dolar olarak açacağım ama TL bazında kaç paradır sizce burası?
TL bazında.
Açma banla. Ya niye banlanayım ya?
25 bin lira.
Ne?
Kanka salak mısın Ya?
25 bin lira mı? Abi 1K dolar bile etmiyor.
Ben fikrimi söyledim oğlum.
25 bin diyor ama.
Arkadaşlar
Ha, benim fikrim 7 bin 8 bin dolar.
vergisi ödenmediği hali, yani ham hali, ham. Bunun bir gelir vergisi var.
Ama hali.
Gelir vergisi yüzde kaç? Chat.
20 değil mi?
20. Onu da hesaplayacağız. Vergisiz hali 67 bin lira.
Vergili hali 17 bin lira.
2K dolar.
Vergilerle birlikte bu kadar. Şimdi yüzde hesaplamadan yapıyorduk değil mi biz onu biz?
Yüzde hesaplaması 8 abi.
Bak. 60 ya 60 tam 62 falan burada büyük ihtimalle.
Net vergi öğreneyim mi sana?
12 bin lira da vergiye gitti. Ne kadar oldu?
50. 50 bin.
50 tam 50.
50.
50 evet.
50.
50'nin üstüne vergi veriyor mu?
50'nin üzerine vergi, vallahi onu muhasebeci biliyor ama ben gelir vergisini biliyorum diye düşünüyorum.
Oğlum gelir vergisinin paraya göre oranı değişiyormuş.
Ama şöyle bir de bak, bir de şöyle bir şey var. Şimdi diğer YouTuber'larla hemen kendinizi kıyaslamayın. Pardon, hemen kendini kıyaslamayın bu kanalla. Şimdi bu kanaldaki videolar 40-50 dakika aralığında ya chat.
Oyun kanalı. Hı hı.
Bak 40-50 dakika aralığında. Bu bu kadar yapıyor. 40-50 dakika aralığında oluyor. Yani mesela atıyorum Mertcan Bahar'a bakalım mesela. Mertcan Bahar 20 dakikalık videolar atıyor. 20 dakikalık videolar ama haftada kaç tane atıyor? 1 veya 2 atıyor.
2. Evet.
1 veya 2 atıyor aynen. Mertcan ne kadar alıyordur beyler? 50K azdan yurt dışına.
O iyi kazanıyor.
Oğlum yurt dışına göre zaten her şey az.
Az.
1000 izlenen yayıncı 15.000 dolar kazanıyor.
YouTube çok az.
Bir ara Twitter'a atmıştı onu. Gördünüz mü onu? Hiç denk geldiniz mi? Adam reklam geliriyle 1000 izlenen yayıncı 15.000 20.000 dolar aralığında kazanıyor.
Çok az kazanıyor.
Ben Twitch'ten sorun 15.000 dolar kazanıyor muyum? Al 15.000 dolar bu kadar yapıyor. Kazanıyor muyum? Yok.
Keşke amına.
Keşke kazansam.
Keşke.
Evet mi? Yo yani evet, trollemeden önce abone sayıma bakalım. Hesap makinesi. Kaçmış? 14.000 abone de.
Evet 14 bin.
Çarpı 2,5 de 35.000 lira.
2,27
Twitch parası. Bitmit bir kenara bırakıyorum şu an. Zaten bitlerim de açık bak görüyorsunuz. Son 10 yani 30 günde max 10.000 bit almışım. İkincisi 750 bit olmuş mesela. Bölü
Öyle.
%20 vergi var bunda. Evet gelir ver.
Bu arada
Ananı sikeyim ne oldu ya?
Çarpı %20 çarpı %20
Ne oldu bu amına?
70 bin liraya kadar %15'miş gelir vergisi.
yapacaksın.
Sponsordan. Abi benim sponsorum arkadaşlar bir Ütopya var. Keydrop'um yok şu an. Keydrop'um olmadığı için birazcık düşüşte. Evet. Zaten sponsorluk haricinde yayıncılar para kazanmıyor adam akıllı zaten. Yani bunu söyleyeyim. Onun haricinde farklı bir sponsorum yok.
Ama neden olmasın?
Ama inşallah olur.
İnşallah.
İnşallah olur abi.
BBL'den kaç para veriyor mu? Öyle bir şey değil oğlum o. Ajans amına koyayım. O ne demek ya?
Asgari veriyorlar Allah.
Sigortamı yatırıyorlar, buna da şükür.
Bağkur yatırıyorlar mı abi?
Bağkur Eray kendisi ödüyor oğlum. Eray şirket sahibi.
Aylık kaç kalıyor sana? Baba. Onu da hesaplayalım gelin bir. Bak benim ev kirası şu an Ataşehir'in göbeğinde oturuyorum Metropol'de biliyorsunuz. Şu an 13 bin lira 12 yok ne kadar ödüyorum? 12 bin lira mı 13 bin lira arasında falan ödüyorum aylık.
Bu geçen sene değil miydi oğlum?
12.500'de.
Şu an benim evimde çıksam hemen bakalım fiyatlar güncellenmiş mi? Yine bir çek yapalım hemen. Neydi lan sahibinden? Amına koyayım bütün her şeyimi açıklıyorum. Bu yayın ne oldu ya? Metropol İstanbul 2+1.
Şeffaf.
52 bin. Ananı sikeyim. B blok bir de bu.
Oha.
Senin evin aynısı. Birebir aynısı kanka.
Hayır değil oğlum. B blok bu. Değil.
Değil.
Benim ev bu kadar küçük değil.
Aa değilmiş.
Benim
Ben banyodan anladım.
evin neti 105. Dur onu bulabilir miyiz bir? Ha, A blok.
Evet, satılık bu.
Bu satılık tamam. Satılık fiyatını da gösterelim de. Yok bu da benim ev değil.
Yok senin evin.
Değil. Oğlum var da benim ev. Ne oldu? Gittim amına koyayım. Çıkan oldu mu ya? Alo.
Yapmışlardır bence.
Kanka sol taraftan satılık kiralık seçsene. Yok mu? Heh, kiralık yapalım.
Kiralık. 45 var. 25 var. Siktir git. Bu ev 9 diyor beyler.
Ne?
Bu abartı ya. Bu eşya meşya olduğu
Bundan
Ne oldu bu amına koyayım?
için.
Vallahi 80 bin lira kira mı olur?
eşya olsa da o kadar olmaz lan.
Bunun neti yine düşük. Kanka beni kesin çıkaracaklar bu sene ya. Yok bunun da neti yine düşük.
Oğlum senin ev sahibi insaflıydı.
Ama ortalamayı az çok farkındasınız değil mi chat? 50-60 bin lira. Ben 13 veriyorum. Tamam mı? 13. İnternet faturası kaç para? 500. Daha ne var lan?
Aidat.
Aidat çok pahalı burada.
Aidat ay.
Aidatın ne kadar olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle abi.
3000.
Keşke 3000 olsa amına koyayım.
5000 var mı?
Ne 5000 amına koyayım?
Bence daha da fazla.
Kirada aynı değildir.
9 9-10 civarı.
Şu kadar da bir aidat veriyorsun burada.
Ne kadar?
Bu sadece bak bu sadece
6500 mü?
Oha.
eve giden bak bu.
Kiranın yarısı lan.
Evet kanka çok fazla burada. O da şundan dolayı fazla. Şimdi aidatta nasıl derler? Dolar bazından aldıkları için artıyor fiyatları, anladınız mı?
Hmm.
Yani aidatın da öyle bir tık daha düşük olsa çok güzel olacak ama aidat veriyorlar bayağı.
Bir de peki bir şey sorabilir miyim Eray?
Elektrik faturası 1000 lira. Fix.
Aidatın içine su dahil mi? Isınma su.
Elektrik dahil değil, su dahil.
O kadar.
Bir de ısınma da dahildir bence.
Isınma dahil ama ekstrasını alıyorlar mesela. Hani aidat 5000 liraysa 2000-3000 lira da ona ekstra alıyorlar mesela.
Amına.
Kışın daha bu.
Ha, okey.
Isınma merkezi o zaman ısınma.
Tamam.
Evet.
Evet.
He.
21 bin lira buraya gidiyor zaten ortalama şu an. Yani ev 13 bin lira kira olmasa, eski kiracı olmasam burası şu an 90-100 bin lira, zaten burada oturamam.
Tamam.
Hani 50-60 bin lira bana kira dedikleri zaman ben hocam uzuyorum buradan. Kendinize iyi bakın.
Bu arada evin bence eve yaptığın alışverişi de dahil edebilirsin evin masrafına.
Şimdi günlük yemek şeyimiz var. Günlük zaten ortalama bir yemek yemek. Yani ben ev yemekleri genel olarak yiyorum ama şu aralar biraz abarttık tabii. Kilodan belli oluyor zaten. Ortalama
Her gün dışarıdan mı söylüyorsun kanka?
kanka dışarıdan söylemesem bile dışarıdan bir şey aldığın zaman yine pahalı tutuyor ki.
Yani alışveriş yapsan da mantıklı.
Yani mesela pilav yapacaksın. Alıyorsun.
Yani.
Ertesi gün bitiyor zaten, anladın mı?
Bir de protein alsan yanına.
O mesela günlük 400 lira var mıdır benim yediğim? 2 öğün 3 öğün yemek yiyorum.
Fazla bile olabilir.
3 öğün yiyor musun?
Bence daha fazladır.
450 de mi?
3 öğün yiyorsan 500'ü geçmez.
450 de.
Tamam.
2 yiyor ya.
Kanka bir dakika ama Ataşehir çok pahalı. Yani burada
Oğlum
Yani tabii şimdi
ya mesela siz pilav tavuğu kaç para yiyorsunuz? Ben ne kadar yediğimi söyleyeyim size. Bizim evet.
Esenlerle Ataşehir bir değil.
Sen 100 liraya yiyorsun
Kiralar
Bizim burada
biraz.
falan.
pilav tavuk 100 liradan başlıyor. Chat, siz bak 50-60 yazıyorsunuz.
Baba İzmir'de de 50-60 falan işte ya. Arada söylüyorum ben.
Tamam 700 diyelim buna.
Ben evde yapıyorum abi.
Çarpı her gün yemek yediğimize göre 21 bin lira da bu ekstra tutuyor. Hadi dışarı çıktın, bir yere çıktın. Agalarla magalarla takıldın, bu ekstrası oluyor. Yemeğe çok gidiyor zaten. Anladın mı?
Abi dedeyi çıkarttım.
Bir de dede var. O dedeye biraz çok gidiyor. O aylık bir
<laughs>
Para oraya gidiyor zaten.
şu kadar da oraya gidiyor.
<laughs>
dedeyi de ekle oraya.
Yani Twitch'te gerçekten yanlış anlaşılmasın. Yayıncılar zaten hani hiçbir yayıncı bence kötü kazandığını söylemiyordur. Bunu söyleyen varsa da onu ben kalıbını sikeyim.
Yalan.
Ya da fakir edebiyatı yapanın da kalıbını sikeyim öncelikle. Ama Twitch'te sponsorluk haricinde yani ortalama 1000-2000 izlenen bir yayıncı eskiden güzel bir 2+1'e 1+1'e eve çıkıyorken, ki ben zamanında 18 yaşında ayrı evime çıktım.
Oo, başka öyle bir şarkı vardı.
Şu an böyle bir imkan kimsede olamaz diye düşünüyorum ben. Onu söyleyeyim.
Oğlum sen bir dakika biliyorsun beni ne kadar
Aha.
Biliyorsun.
kazandığımı. Daha geçen söyledim.
Aha.
Ben şu an tek başıma eve çıkamıyorum.
Bak chat, size şöyle bir hesap yapayım mı?
Eray yeni ev.
Kanka bu
Nasıl çıkacak?
ne? O ne ya?
Sen hangi ev arıyorsun?
Modragos'u arıyorum.
Eray Vlog yaz.
Baran'ın ayağını gördüm, bir şey oldum ya.
Tamam, ilk yayınımı şey yapacaktım ya. Hocam şu eve chat. Ben 2019 ne zaman çıkmıştım? Şöyle göstereyim bak. Siktir. 2019 Ekim mi Kasım mı?
Bence 2018'de.
O zaman yok, 2018 2019 Ekim Kasım'da çıktım. Bu evin kirası 2000 liraydı. 2+1'de oturuyordum. Güvenlik bir sitede oturuyordum.
504.
504. Bak en çok baba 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 baba.
Bak en çok teker eden an.
Bu değil, bu değil. Arkadaşlar.
Niye buraya aldı ya?
Geçtin.
Güzel yere geliyorsun gel.
Al. 504.
Kim o?
Aynen burada şey işte. Piyaz AVM'nin olduğu yer. Buraya 2000 lira kira veriyorduk. Sonra arttı her şey zaten. Hayatımı özetledim size arkadaşlar. Benim hakkımda da sormanız gerektiren bir konu görmüyorum ve bana bundan sonra kimse iyi kazanıyor demesin. Şaka lan, şaka şaka.
Demesin.
Vay be.
İyi kazanıyor.
Nereden nereye girdik ha?
Peki Ankara ne zaman?
Ankara ne zaman? Jirox'un yanına mı?
He.
Yok ya.
Jirox'un yanına
Yok değil mi? Yok.
Mez ya Ankara'ya. Ankara'ya gitmem oğlum ben ya. Ne yapacağım oğlum Ankara'da ben?
İyi kazanıyorsun ama vallahi.
Eray.
Ama bu ev sahibi ne zaman yenileniyor benim kira kontratım söyleyeyim. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. 8 ay var. 8 ay sonra bu evden siktir ol derse baba kaçar buradan.
Abi nereye gideceksin harbiden eğer sana siktir git
Harbi nereye gideceksin?
Abi nereye gideceğim bilmiyorum.
derse?
50-60 bin lira kira. Bana ortalama bir yer söyleyin o zaman ya.
Peki
Ataşehir yazalım yine. Burada olalım.
derse bak bir dakika Eray.
Esenler.
He.
50-60 bin ortalamayı gördün ama ev sahibin sana dedi ki 20 bin. Kalır mısın?
Tabii ki de kalırım amına koyayım ya.
Tabii ki de kalır oğlum.
Okey oğlum.
Tamam.
Şu an amına Evet.
Eray bir şey soracağım.
Ben senin ev sahibiyle bir konuşayım. Komisyona konuş.
10 Kasım'da Ankara'ya gidelim lan ekip olarak.
<laughs> Amına
<laughs> İyi, iyi taktik.
İyi de.
Eray mesela 25'e okey misin?
Hani <laughs> ya siktir git amına koyarım senin ha.
Built an empire of sound. As the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.